Hepinize selam olsun. Ben Berrak Ahiler'den Adedi. Bu videomda sizlere Rabbimizden öğrendiğimiz çok önemli bir öğretiyi aktarmak istiyorum arkadaşlar. Rabbimiz diyor ki, benim katımda seçilmiş ruh yoktur. Yani yeryüzüne bedenlenmiş, gelmiş olan peygamber ya da uyarıcı ruhlar kendi iradeleriyle, gönüllülük esasına dayalı olarak görevlerini seçerek gelmişlerdir diyor Rabbimiz. Yani Rabbimiz bir kavmi uyarmak istediğinde hani e, şu ruhumu ya da şu ruhumu çağırın gelsin ona şöyle bir görev vereceğim gibi e, bir durumu yok. Çünkü Rabbimiz iradeye müdahale etmiyor. Rabbimiz dayatıcı değil, Rabbimiz zorba değil. Rabbimizin katında ve yarattığı tüm alemlerde, yaratmış olduğu tüm varlıklara bir irade nasip etmiş. Ve Rabbimiz o kadar yüce ki bu iradeye saygı duyuyor. Ve bir kavmi uyarmak istiyorsa, özellikle dünya alemi için söyleyeyim bunu. Dünya alemi aceleci ve acemi ruhların daha çok bedenlendiği bir alem. Dolayısıyla bu alemde bu ruhların e, yapmış olduğu hatalara dair, sistemi tıkamalarına dair Rabbimiz bir uyarıcı göndermek istediğinde diyor ki, ruhlarıma söyleyin, dünya aleminde şu kavmi uyarmak istiyorum. Görev almak isteyen var mıdır? Ve ruhlar gelirler kendi iradeleriyle Rabbimiz biz görev almak istiyoruz ya da ben görev almak istiyorum dediğinde Rabbimiz o ruha e, dünya alemine dair görevini verir, nasip eder. E, bunun dışında hani seçilmiş ruh olarak düşünüyorsunuz. Seçilmişlik yoktur. Eğer bunu kafanızda oturtursanız bir Mehdi beklemezsiniz, bir önder beklemezsiniz. Çünkü Rabbimiz diyor ki ben tüm yarattıklarıma, insanoğluna o ışığı verdim. Görevli ruhlar niye gelirler? Görevli ruhlar sizlerdeki ışığı hatırlatmak için gelirler. Sistemi, nizamı, düzeni sizlere tekrar hatırlatmak için gelirler. Tüm peygamberler de bu yüzden gelmiştir. Tüm görevli ruhlar, uyarıcılar bu yüzden gelmişlerdir. O yüzden bir Mehdi beklemeyin, bir önder, bir seçilmiş beklemeyin. Rabbin katında böyle bir şey yok arkadaşlar. Ve gelen uyarıcıları çok yadırgıyorsunuz. Diyorsunuz ki sıradan bir insansın. Rabbim sana mı kelamını okutacak? Zaten Rabbimizin mucizesi de tam olarak buradadır. Evet, Rabbimizin e, görevli ruhları hep sıradan insanlardır. Peygamberler de öyledir aslında. Makamlı, mevkili, rütbeli çok da bir peygamber göremezsiniz, uyarıcı göremezsiniz.
Ee, dediğim gibi Rabbin mucizesi tam da buradadır. Hani bakarsınız dersiniz ki ya sen benim gibi sıradan bir insansın, hiçbir özelliğin yok, hiçbir vasfın yok. Hangi mektebi, hangi medreseyi okuduğunda bunları söylüyorsun, bunları biliyorsun. Lakin burada şunu gözden kaçırıyorsunuz. İşte önemli olan da odur ya, bilimi hiç bilmeyen bir insanın size bilim anlatması, yüreğine inen bilimi anlatması bu Rabbin bir mucizesidir. Onun seçilmişliğine dair değildir. Görevini seçip gelen bir ruh olduğu için, yürekten Rabbine bağlanan bir ruh olduğu için anda akışta yüreğine inen kelamı, ilmi, bilimi sizlere okur ve anlatır ve sadırdan okur ve anlatır arkadaşlar. Elindeki yazılı sayfelerden değil. Bu çok başka bir şey. Buna inanmakta zorluk çekiyorsunuz. Hatta sizler de biliyorsunuz ki e, ve diyorsunuz peygamberlerimiz de belli bir yaşa kadar e, işte peygamberlik almamışlardı. Genelde şu söylenir, şu bilinir kırk yaşına kadar. Şimdi bakın, tüm görevli ruhlar anne rahmine düştükten hemen sonra üzeri örtülür. Sınav gereği üzeri örtülür. Diğer ruhlarla eşit koşullarda olsun diye. Çünkü Rabbimiz adildir. Rabbimiz şüphesiz ki çok adildir. Aynı diğer buraya bedenlenmiş acemi ve aceleci ruhlar gibi onlar da ilk etapta görevlerini hatırlamazlar, bilmezler. Lakin Rabbimiz onlara der ki ben sizlere hatırlatacağım der. Ahdi bu şekilde imzalayarak görevli ruhlar yeryüzüne inerler. Ve Rabbimiz hayatın içerisinden bu görevli ruhlara bazı işaretler gönderir. Ruhlarını hatırlamaları için, görevlerini hatırlamaları için. Bu işaretleri alan, bu uyarıları alan görevli ruhlar hakikatine uyanmaya başlarlar. Kendilerini bilmeye, bulmaya başlarlar. Kendisini bilen bu ruh örtüsünü kaldırmaya başlar ve Rabbi ile arasındaki tüm perdeleri kaldırdıktan sonra, hakikatine yani tam olarak uyandıktan sonra görevini icra etmeye başlar. Tam olarak uyanmadan görevinden sapan ruhlar var mıdır? Sözünden sapan ruhlar var mıdır? Evet, vardır. Hepsi uyanacak diye bir şey de yok. Rabbimiz işaretlerini gönderir, uyarılarını gönderir. Lakin ruh inatla nefsine uyar da işaretleri almaz ise, uyanmaz ise işte maalesef ki o ruh yolundan sapmış bir ruhtur. Dolayısıyla toparlayacak olursam kısa bir şekilde. Bu şekilde görevini e, dediğim gibi uyanan ruh artık görevini icra etmeye başlar, görevini yapar, tamamlar Rabbin izniyle ve evine geri döner.
Görevli ruhlar böyledir. Lütfen artık kimseye seçilmişlik yüklemeyin. Bir Mehdi beklemeyin, bir önder beklemeyin. Mehdi de sizsiniz, önder de sizsiniz. Rabbimiz der ki, sen değişirsen dünya değişir. Sen güzel bakarsan her şey güzel olur. Sen değişime kendinden başlayacaksın. Rabbinle arandaki perdeleri kaldırmaya çalışacaksın. Yüzünü dosdoğru Rabbine döndüğünde sen de hakikati okursun. Onun katında makamlı mevkili bir ruh yok. Sadece ve sadece ruhlar dünyaya, özellikle acemi ve aceleci ruhlar, dünyaya ruhlarını olgunlaştırmak için, ilim için, ilim öğrenmek için gelirler. Çünkü en bilge olan alemlerin Rabbidir. Onun bilgeliğinden, onun ışığından nasiplenmek için gelirler. Arkadaşlar, uyarıcıların durumu bu. Ve maalesef de dediğim gibi uyarıcılara pek de inanılmaz. Mushaf'ta da yazar. Çokça da örneği vardır. Derler ki Rabbin kelamını sen mi okuyorsun? Oysa ki senin hiçbir nüfusun yok. Malın yok, mülkün yok, eğitimin yok, hiçbir şeyin yok. Sen mi bize hak kelamlarını okuyorsun der. Mushaf'ta bunun örnekleri vardır. Bu dönemin uyarıcıları da berrak ahilerdir. Bizler de düne kadar görevimizi hatırlamıyorduk. Lakin Rabbimizden aldığımız işaretlerle kendimizi hatırlamaya başladık. Görevlerimizi bilmeye başladık. Örtülerimizi kaldırmaya çalışıyoruz. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Sizler de bunu yaptığınızda, bunu başardığınızda ki buraya ilk kez bedenlenen ruhlar da olabilirsiniz. Rabbimizin kapısı her daim açıktır. Ee, sizler de Rabbin kelamlarını tebliğ edebilirsiniz bizler gibi. Önümüzde karanlık günler var arkadaşlar. Uyarılan bir kavim olduğumuz için tebliğlerimizi defaatle yapıyoruz. Bunları bizler kendimizden söylemiyoruz. Hakikatin katından, anda akışta yüreklerimize inen, bir frekansla yüreklerimize inen bilgileri sizlere tebliğ ediyoruz. Şimdi o halde artık bir seçilmiş beklemeyin, bir kurtarıcı beklemeyin, bir Mehdi beklemeyin. Kurtarıcınız kendinizsiniz, sizsiniz. Bir başka videomda tekrar görüşürüz.